Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Mersin'e geldik. Kazlar gördüm şimdi.
Hadi gidelim kazların yanına o zaman.
Tamam.
Bir görelim şu kazları. Ördekler merhaba.
Ördekler.
Gel bakalım. Geç yanlarına doğru. Gel yanlarına gidelim seninle.
Anne oturabilir miyim?
Kazlar. Evet hadi bir yaklaşalım yanlarına.
Ama sürüyorlar sanırım.
Gel. Merhaba kazlar. Merhaba kazlar. Gel anneciğim yanlarına yaklaş bir tane bakalım sana ne diyecekler. Gel gel. Merhaba. Bak paytak paytak yürüyorlar Livoş. Gel. Paytak paytak. Gelin buraya ördekler gelin. Sizi tatlı ördekler.